Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerden bahsettik. Türkiye'de bugün Avrupa Birliği konuşan insanlara açıkçası bazen dinozor muamelesi yapılıyor ama şu açık, Türkiye'nin kurulmuş sanayisi Avrupa Birliği ile ilişkiler çerçevesinde kurulmuş. Gümrük Birliği ile beraber kurulmuş. Elimizde var olan yapılar biraz böyle kurulmuş. Ve bu yapıların esasında tekrar bir yeni dünya ile beraber reforme edilmesi lazım. Yeniden bakılması lazım. Gümrük Birliği anlaşmaları, Avrupa ile ticaret anlaşmaları. Ya bugün birazcık daha Türkiye'nin daha güçlü bir yerde olduğu yeni ortaklık ilişki modellerine ihtiyaç var. Ve şu anda Avrupa'nın savaş halinde olmadığı tek kara komşusu Türkiye'den. Türkiye ile Avrupa arasında güvenlik ilişkisinden bahsediyoruz. Tamam, çok güzel. Türkiye ile Avrupa arasında bir güvenlik ilişkisi olmalı. Bugün Eurofighter'lar vesaire, çeşitli askeri ortak üretimler, işte Türkiye'nin İHA, SİHA ihracatı vesaire potansiyelleri, işte Hürjet'in İspanya'ya satışı, bunlar olmalı. Ama bunun bir ortak sanayi politikası vizyonunda olduğunu ben göremiyorum. Yani ve bu olmadıktan sonra açık konuşalım. Ben Türkiye'nin bugün dünyada sadece güvenlik sağlayıcı bir ülke olarak anılmasını bizi 70 sene geriye götürmesi anlamına geldi. Biz Türk artık 70 yıl ileride bir ülkeyiz. Ve bunun bilinciyle Türkiye Batı'nın sadece güvenlik sağlayıcısı olan bir ülke olmayacak. Türkiye Batı'nın sadece IMF ve NATO üzerinden ilişki kurduğu bir ülke olmaktan ziyade Türkiye'nin ekonomisiyle, insan haklarıyla, özgürlükleriyle, demokrasisiyle ilişki kurabildiği bir ülke. Yani o masada böyle oturan bir ülke olması gerektiğini düşünüyorum. Yunanistan'la dengeler, İran'la dengeler, Türkiye'nin şu kadar tankı var, bu kadar topu var. Biz zevkle yaparız bu tartışmaları ama bunun ötesinde de bir vizyonun oluşması gerektiği açık. Biz birazcık daha o yani tank, top, silah gündemine doğru sıkıştırılıyoruz. Buna dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.